Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni gelen giyim paketini inceleyeceğiz ve deneyeceğiz. Şimdi gidelim. Hı. Ben buraya her şeyi koydum. Buradan başlayacağız giymeye. İlk şuna başlamak istiyorum. Giyelim. Şunu da buraya koyayım. Gözlüğümüzü de takalım. Hmm, biraz değişik oldu sanki ama beğendim ben. Şu gözlüğü takacağım. Beğendim. Üstüne bu olur bence, bilmiyorum. Hı. Heh, gayet güzel oldu. Kamerayı şuraya bırakayım. Hmm, güzel gözüküyor. Topuklu ayakkabılarla. Şimdi öbür gözlüğü takalım. Ve bunu giyeceğim. Bir de şunu takacağım. Hmm, güzel oldu ama kafamda zaten kurdele vardı. Şunu çıkaralım. Tamam. Şimdi şöyle yapacağım. Şunu takacağım. Bir de bunu giyeceğim. Bunu çok sevdim. Hmm, çok güzelmiş. Hangisiyle oluyor? Bu değil. Heh, böyle de güzel oldu. Başka şunu takıp bunu giyeceğim. Hı. Bu da çok güzel oldu. Çok uyumlu oldu. Bu da güzelmiş. Bunu da şununla uydurabilirim belki. Çıkarıp şunu takalım. Sonra bunu da giyelim. Hı, çok güzel oldu. Bunu alalım. Bu da bununla uydu. Hem de daha çok uydu. Hmm, bayıldım buna. Başka takmadığımız bir şey var mı? Şu var.
Şunu çıkarayım, bunu takayım. Hmm, buna da güzel oldu. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.